Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Ben Roblox. <laughs> Evet, arkadaşımız konuştu. Şimdi bakalım ne yapacağız. Arkadaşlar bir dakika, biraz sesi kısalım. Evet arkadaşlar, ellerimiz gözüküyor. Ellerim. Bağırdık. Yere eğilelim biraz. Ben eğildim. Bu da çıkıp bu da çıkıp bu da. El adam mı? Arkadaşlar o ne el adam? Aa, çok bayıldım ha. Mahmut. Adı bence Mahmut olsun. Evet, ben Mahmut'um. He, ben üzgün yüzüm. Üzgün. Üzgün. Hayır, hiç kimse bana üzgün diyemez. Kalktım. Hi. Hi. Bu ne? Burada düğme yok. Ah! Bu ne? Şalter. Yan. Ay, yanmıyor ya, nasıl bir mantık? Aa, arkadaşlar tutma şeyi var. Oha, tutabiliyoruz. Oo. Kutu koyalım bence. Al. Kutu olur mu? Kutu olur mu? Olmuyor. Kutu. Hadi üstüne atla onun. Hayır abi, beni tutma abi. Puh, git o zaman. Allah Allah. Ha, burada şalter var. Tutalım. İyi. Oo, kapan bence. Güneş var zaten. Açıl. İyi. Böyle yaparsak daha gerçekçi. İyi. Gel. Açıl ya, her yer ışık olmalı. Ha, arkadaşımız kapıyı yanmayı öğreniyor. Aa kanki, kapıyı öğreniyorsan tamam, beni de açmayı öğren kalbime. <laughs> Evet arkadaşlar, burası benim kalbimin yolunu açıyor. Pum pum pum. Evet, kalbimin yolu. Bir tane daha kalbimin yolu. Açıl kalbimin yolu. Açıl. Hayır, olmuyor. Evet. Hayallerime gelen bir kapıdan geldim ve hayal dünyası. Hayal hayal hayal. Seni alsam mı? Çok pahalısın. Gel buraya. Yeah, delireceğim arkadaşlar. Çuppa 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 o zaman. Bunu bırakayım, küçük kutulardan verelim.
Düğmecik, sana minik kutu yemeği vereceğiz. Çok tatlıdır. Hemen sana küçük kutu yemeği vermeye geliyorum. Pıt pıt pıt. Senin küçük kutu yemeğin bu. Can. İlla ben de mi üstüne çıkayım? Yani aptalca. Aa, mesela bu. What? What? Yakınlaştım diye mi sanıyorsun? <laughs> Çok ağır. Çekil. Ey. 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 Aa, aa. Aa. Ellerim kırıldı. Ay, ay. Başka biri taşısın lütfen. Taşımıyorsa tamam. Taşımayın ya. Her şeyi ben yapıyorum. <laughs> Twerk twerk twerk. Twerk twerk twerk. Arkadaşlar. <laughs> O burada duvar var. Hadi ona tırmanalım. Hey. Dur daha tırmanma. Hey. Aa, çok yüksek. Aa, yüksek Doğukan. Aa, şimdi yüksek. Ben nasıl çıktım oraya? Hey. Hey, ben nereye tutundum? Heh, tamam, daha da yükseğe çıktım. İyi. Buraya tırmanmaya geliyorum. Vallahi tırmanıyoruz arkadaşlar. Bakın tırmanma var. Çok güzel. İyi. Çok yorulduk. İyi. Düşünsenize arkadaşlar, bir düşüyormuşuz. Sinirden patlıyoruz arkadaşlar. Hey, tutun. Tutun. Tutunmuş. Tamam. Ey, elim kendine gel. El ol. Çok spor yapmalıyım. Tırmanma sporu. Yani ne güzel uçmuştuk ya. Hey. Uy. Ama çok yüksek. <laughs> Şaka yapıyor. Bizim oyundaki karakter şaka yapıyor. Ben ne yapacağım burada? İniyorum ben. Başka neler var? Başka. Çıpa çıpa kendimi görmeye dans. Dansı dansı dansı. Çıpa çıpa. Ölelim. İçimizi görüyoruz arkadaşlar.
Ben kafamı hareket ettiremem arkadaşlar. Aa. İyi. O zaman bu işe yaradı mı? Hayır. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Böyle kaldık çünkü. Kalmasaydık devam. Kaç dakika olmuş? 6 dakika. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Delirme gibi. Bay bay arkadaşlar.